Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte paket açılışı yapacağız. Tabii ki de polis, polis seti. Like atıp abone olmayı unutmayın. Gelin hemen açmaya başlayalım. Evet. Oy, bayağı güzel ya. Şundan başlayacağız. Neyden başlayalım ya?
Bundan bundan başla, şurada bu.
Aa, pusula. Oy be. Pusi pusi. Tamam. Hedef tahtası var. Şuraya koyalım. Böylece şurada yüzümü gösterebilirsin. Evet, şimdi yapıyoruz. Ya neden girmiyor bu? Ya. Al baba. Heh, teşekkürler. Şimdi yok. Yapamadım ya.
Yo, oldu. Ateş etti.
Şuraya geldi, şuraya.
Tam önemli değil.
Buraya geldi. İlki buraya geldi.
Çok, evet, çok hızlı
Öbürüne.
ateş ettiği için. Hı, bastır.
Tamam, şimdi tam ortaya.
Çok hızlı gidiyor. Uzaktan atman lazım biraz.
Bu da şuraya geldi. Sonuncu.
Hı.
Ah.
Bir şey olmaz.
Neyse, şunları da çıkaralım. Ah. De.
Tam dursun o.
Neyse.
Dursun, yapışmış. Tamam, önemli değil, önemli değil.
Çıktı mı?
Çık, o yerini yaparız. Uzağa git bakalım.
Tamam, tabii ki de tablete gelmesin ama.
Hı, gel gel daha gel. Hı. Tamam, neyse. Başka neler var içindekileri tanıt.
Bu A K M mi ne işte?
Evet. Şunları göster.
Ana, başka bir tane daha var.
Hedef. On,
Küçük hedef tahtası yapalım.
işte onu vurmaya çalış. Hı.
Bunu da vurmaya çalışacağım bir de. Aa, heh, yerinde sabitlediniz.
Heh, evet. Geç geç, tamam.
<laughs> Ya, ya.
Hayır hayır, sakın acıtır. Hı. Uzağa git biraz.
Peki.
Hı.
Sonra bir de şunun tam ortasından tutturuyormuşum.
Oğlum bu şuraya gitti.
Tamam. Başka ne çıktı içinden?
X-ray'di. Bunu nasıl takacağım ben?
Gözlük. Arkasına bakalım. Buna ip takmamız lazım. Şimdi öyle gözünü al onu.
Oo, çok garip görüyorum.
Evet. <laughs>
Çok garip görüyorum ya. Neden her taraftan da?
Tamam, bir şey daha var içinde. Şu parça fidan parçası galiba. Heh. Şu pusula.
Pusula ve bu ne?
Polis seti yazısı.
Lenga lenga la la la. Şimdi bunu nasıl? Ha. Ha.
Evet, içinden çıkanların hepsini buraya koy bakalım. Hı.
Tamam. Şimdi bunu yakından vurmaya çalışacağız. Arkadaş sen nasıl? Tam ortada. Ne canım? Oğlum niye dinozora? Dinozor bu senin hedefinle.
Bitirelim mi artık?
Hayır. Bu kadar kısa olmaz.
Hı, tamam. dört dakika oldu. Dört buçuk dakika.
Çok kısa olmaz. Oha!
<laughs>
Oha! Oğlum sen saplanman gerekiyor böyle ya. <laughs> Böyle saplandı. Tamam, bunu da yüzde yüz yaptım. Başarılı test. Din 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 din. Bir Jurassic World şarkısı lütfen. Din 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 din. Pamuk ne yapıyorsun Pamuk? İster mi?
İster misin?
Tamam. Yapıyoruz. Tamam, bu şuraya geldi. Pamuk ister mi? <laughs> Korkup kaçıyor çünkü o bir korkak. Aa, ne oldu li?
Tamam, bir şey olmadı.
Kırıldı mı li?
Yok, normal bir şey yok.
Aa.
Oo, çok süper.
<laughs> İnşallah bu ortadan saplanır. Yoksa birazcık daha uzun sürecek video. Yok, şimdiki sayılmıyor. Ha, neyse, yapacağım bir şey yok, düştü. Zaten yapışkanları illaki düşer. Oy gullak kallaka kallaka.
Tamam mı?
Hayır. Bunu ortaya getirmeden olmaz böyle.
Lütfen bu sefer ol. Amin.
Neyse çok zor.
Tamam o zaman ben de yakından yaparım.
Ha, yakından yap. İyice yaklaştır.
Da. Neden vurmuyor bu?
Ver bakayım.
Baba neden oraya yapıştırıyorsun sen?
<laughs>
Nereye atıyorsun beni ya? Nereye nereye? Dikkat et. Oh!
Güzel değdi ama.
Hayır babacığım tam ortadan diyorum ben.
Ha.
Ah. Yine mi çıktı yollar? Yine mi yine mi çıktı yollar? Neyse başka bir tane. Tamam. Hadi.
<laughs>
Ya bu değil, buraya saplanıyor mu? Oğlum sen nesin? Orada mı senin hedefin ya? Ne yapıyorsun ne? Senin yaptığın şey.
Neyse bitirelim şimdi bunu. Tamam.
Neden? Sen saplamazsan ben saplarım.
Tamam. Tamam. sekiz dakika oldu. Hadi bakalım.
Tamam.
Ha.
Görüşürüz. Pusula.